Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ateş köpek balığıyla oynayacağız. Arkadaşlar deniyor. Bir tane videoda yanlışlıkla şu biri şuna bastığım için şu üç yüz elması arkadaşlar Gmail'im gözüktü ve işte olanlar oldu. Videoyu atamadım. O yüzden bu ikinci deneyişim. Deneyişim. Uzaya giderim, uzayda yol açarım. Uzaya girerim, uzayda yol açarım. Uzayda yol açmayı severim. Kendi kendime şarkı kurdum ama hiçbir şeye bağlı değil. Hiçbir şeye bağlı değil. Hı? Uçak. Neredesin? Nerede o uçak? Hoppa. Açık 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 açıktı. Az önce çok görünmez mi oldu? Seviye atladın. Dört seviye olmuş. Nasıl? Hı. Oyun galiba yani her şeyi saydı oyundaki.
Mercan hırsızı bir şey bir şey. İşte bıdı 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 falan. Tek mercan hırsızını görebildim. Allah. Bu ne la? Bu o Oha, kafes buguyla nasıl bir bug yaptı? Oha. Dünyada ilk. Oha. Arkadaşlar ne? Yüzde yüz rastlantı ve yüzde yüz montaj değil. Gerçekten. Montaj yapmayı bilmiyorum. O zaman yani nasıl montaj yapayım? Yüzde yüz gerçek. Bir uçak ölüyoruz. Açlık seviyesi on. Kayıt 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 kayıt. Kayda bak. Kayda bakacaktım, öldüm. Kayda bakarken öldüm insan. Hmm.